Tüm herkese selam arkadaşlar. Bugün görmüş olduğunuz gibi Counter Strike neydi lan?
Classic Offense.
Classic Offensive'in ilk bölümüyle karşınızdayım. Daha doğrusu bu bir tanıtım videosu gibi olacak. Şöyle yavaştan hem silahları hem de oyunun tarzını tanıtacağım. 1.6 ile Source'u karıştırıp alt motor olarak da CSGO'yu ele almışlar. Görüntü yani oyun şeyi merkezi CS:GO, silah sistemi 1.6 ve görüntü kalitesi olarak da Source'u ele almışlar diye tahmin ediyorum. Şimdi gel şöyle, senin nasıl olsa silahın var. Şimdi nasıl olsa Go üzerine tasarlandığı için birçok görüntü buradakilerin görüntüleri şey olarak geçiyor. Go'daki gibi geçiyor. Ama bazı silahlar eklenmemiş, aksine çıkarılmış. Misal bu. Aynı silah abi. Aynı silah tekrardan koyuyor. Evet. Ondan sonra yine aynı silah olduğu için almıyor. Bu P2000 nasıl şey USB. Bu neydi lan? Ben de şu an ping olduğu için böyle yapıyor ha. Bu P250 abi. Ondan sonra normal 57 57 isminde. Bunu direkt Go'dan almışlar. Bir de efsanevi.
O Go'nun değil o.
Ne?
1.6'dan almışlar 5C'yi onu. O çok hoşuma gitti.
Görüntü Ay görüntüsü şey.
Ses falan.
Görüntüsü şey oğlum. Yalan atma, görüntüsü şeyden. Neyse. Evet, nerede kaldık? Ha, şeyi geçtik. Şimdi pompalıya gelelim. Bak. Şeyden almışlar. Gel yanıma ya da abi şu her yerde silah satın alma kodunu yazsana ya.
O yok. O haritaya göre değişiyor.
Neyse. Şincük. Bu da pompalı abi. Pompalı gerçekten hoş görüntüsü. At şunu 2-2 yapalım.
Asıl Celle bak. Celle atayım mı sana?
Bir dakika bir dakika. Abi bu normal şey işte. 2-2. Al bir eline. Neredesin lan? Al bir eline. <laughs> Bildiğin 2-2 almışlar abi orada. Cidden. Normal 2-2 almışlar abi.
Oğlum vurup durma lan bana.
2-2 bu. Ondan sonra 2-3'e bakalım. M249 normal aynısı. Gelelim şeye. Evet. 3-1 olarak adlandırdığım şu sağ kısımda görüyorsunuz silahın şekli. Lakin oyundaki şey yok. Bu. Al bak. Al bak, vurmayacağım. Ping oldu lan. Ne garip değil mi? Ulan Galil de ne ha. At at silah at.
Şerefsiz ya. Neyse.
Neyse oğlum.
<laughs> İntikam diyorsun ha.
Celle bak. Celli gördün mü Celli? O çok hoşuma gitti ha.
Galil mi?
He.
İyi güzel ya bak. Aha. Favori silahım geldi.
Scout'u alsana benim. Bak Scout'u al.
Dur dur.
Scout'u.
Oğlum teker teker gidiyoruz.
Çok
Teker teker gidiyorum. Çıkartılan silahları da söyleyeceğim. Eklenen görüntü değişikliğine uğrayanları da söyleyeceğim. Nasıl olsa bak. Görüntü değişikliğine uğramış silahlar pompalının 1-2-1. Yani şu. Bu bayağı yani Nova'da biraz daha uzun. Yani Go'ya göre açıklıyorum. Biraz daha uzun. Bunu at abi. Bir de bu. Aslı şu. Hani şu. Hani bu değil de şu. Görüyorsunuz şu an asıllarını. Ama burada bu şekilde adlandırılmış, gösterilmiş. Ki gerçekten hani normaline göre baya baya etkili. Ondan sonra normal yine aynı. Bunu Go'dan almışlar. Bunun bir değişikliği yok. Bakalım P90. P90 üstünde şu siyah nokta, o kırmızı nokta yok sadece yani Go'da. Şimdi at şunu ya. Bir FAMAS ver bana. Impulse açık mı? Ha?
şey açık. Search.
Tamam.
Bir dakika.
Şimdi FAMAS yine normal FAMAS. Bazı silahlar incelenmiyor dediğim gibi. FAMAS yine aynı FAMAS abi. M4. Bunun tek huyu sevdim, o da şarjör şarjör diyorum. Susturucu takabilmek. Cidden çok hoşuma gitti. Yine o şeydeki sistem var. Böyle yaptıktan sonra direkt çıkıyor. Satış yapıyorsun, çat çat. Efsane ya. Şuna da aynısı, tamamdır. Şimdi M4 yine şeydeki Search'teki M4. Onun sonra ne ya? Heh. Stut. Yani bildiğimiz SSG ya da ördek olarak adlandırdığımız tabancı midir nedir? Aynı, hani bir değişikliği yok şeyde.
Bak şunu atayım mı sana?
Bir dakika.
Beleş çok fena değişikliğe uğramış.
Dur dur, T'ye geçeceğim, orada göstereceğim kardeş. Al tabancını. Tek de atmıyor lan. Niye atmıyor? Allah Allah. Niye intihar ettin lan?
T'ye geçmeyecek.
Hayır hayır oğlum. CT'dekini göstermedikten sonra neyse kal sen burada. Al şunu. Ondan sonra AUG. Bakın. Şimdi şu normal AUG değil mi? <laughs> Bunu ayarlayamamışlar abi. Şu kısmı ayarlayamamışlar bir türlü. Niye acaba? Yani, hiçbir fikrim yok ama. Ondan sonra bakalım. Daha neyimiz var? Heh. Geldik en baba silah AWP.
Bir dakika lan, bir dakika. Vurulmuyorsun kardeş. Şimdi bu bir dakika ya, bir şey deneyeceğim. Ha tamam, daha demin olmadı sandım ya. AWP böyle biraz search ile şey karıştırmışlar gibi. Neydi lan o silahın? Bir tane skin var ya.
Ha?
Bir tane yılanlı bir skin vardı. Neydi onun ismi?
Çıngıraklı yılan.
Ha, çıngıraklı yılan gibi. Onunla Surge'ünkini karşılaşmış, birleştirmişler gibi geldi bana. Öyle bir görüntüsü var. Bilmiyorum. Ondan sonra bakalım. Ne kaldı? <laughs> Abi. Bunu şeyden almışlar büyük ihtimalle. Hangi versiyondan sen biliyorsun? Bak bakayım.
Bunu %100 Source'tan almışlar.
Search'te öyle miydi ya?
Evet. Source'da öyleydi.
Ver bakayım bir inceleyeyim tekrardan elimde. Şimdi biraz kağıt gibi durmuş. Şu arka kısmı yok. Kartondan yapıp getirmişler gibi. Şöyle bir dürbünü var. Lan ne yapıyorsun ya? Korktum. Oo, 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 pinge bak. Neyse. Şincik. Oha lan 600. Neyse. Zor şartlarda video çekiyoruz. Sunucu Tolga kurduğu için. Şimdi beni teröriste attı. Teröristteki silahların hepsini gösterdim değil mi? Evet. Şimdi. Yine aynısı abi. Glock. Ama burada bu sefer iki olarak veriliyor. Buradaki o eskiden vardı. Belki hatırlayanlar vardır. USB ile Glock aynı slottaydı T'deyken. Ondan sonra şeyimiz var. Bu P250'miz var. Tech 9 yok. Onun yerine hiçbir şey eklenmemiş. Yine normal Glock'umuz var. Niye ölmüyorsun oğlum? Lat açmış şerefsiz. Ondan sonra yine aynısı. Ben bir daha yazacağım. Pompalılar aynı abi. Bunlar da aynı. Gelelim Meçon'a. Aa, Meçon aynı lan. Meçon aynı abi. Bir şey değişmemiş Meçon'da. Şu an T'nin silahlarını ilk defa inceliyorum. Bu aynı, bu aynı. V90 yine aynı. Gelelim Galil'e. Galil böyle olmuş. İnceleyemiyorum ama niyeyse. Onu kaldırmışlar mı? Ne yapmışlar? İnceleyemiyorum şu an. Oğlum. Şerefsiz. Benim canım gidiyor. Dur oğlum, şurada bir şey inceleyeceğim. Dur, satın alma bölgesine çıktık. Heh. Ondan sonra gelelim AK. AK bildiğimiz AK. Biraz daha hatları belirlenmiş gibi.
Sekme şeyi aynı mı bakalım? Aynen aynı. Oğlum bir ateş etmeden kendi sesimi duyuyorum. Dur. Ondan sonra kutu gösterdik. Pardon, bunu gösterdik. Heh. Bu yine AUG'daki gibi hatalı. Hani şeyde 1.6'da falan bu sadece şu ön taraf gözüküyor. Şu adamın elini tuttuğu yer gözüküyor sadece. Onun dışında ne bileyim oğlum ben. Bu yine böyle hatalı AUG'daki gibi. Ondan sonra bir de şu şeye bakalım. Bu efsane olmuş gerçekten. G3 olalı böyle güzel olduğunu hatırlamıyor. Gerçekten çok güzel. Şimdi bu kadardı. Yani silah incelemesi falan. Şimdi haritayı biraz gezelim. Dediğim gibi harita yine aynı harita. Sadece kutular değişmiş. Bu tünelin içi değişmiş. Ha, bombaları da göstereceğim. Aynen dur. Kutu bombalara devam beyler. Onu 1.6'dan almışlar bariz. Çünkü Search'te normal yuvarlak bombalar vardı. Oğlum konuş konuş, daha demin konuşmana bir şey demiyorum. Ateş ettiğin için duyamıyorum ben sesini.
Ya bombaları göster. Bak elimde göstereyim ben. Bak bu el bombası.
Şey yok. Adını siz söyleyin. Molotov'la Decoy yok. Ama CS olduğu için eklenmiş. Şimdi bu el bombası abi. Bu normal kutu kola. Şöyle de bir efekti var.
Kola.
Ulan bayağı güzelmiş ha efekti. Flashbang'e bakıyoruz. Bakalım. Normal. Bir şey değişmemiş. Şimdi bir de smoke alalım. Ha, paramız yetmemiş. Smoke. Bakmak istiyorum. Evet, Go'daki gibi mi smoke acaba? Evet. Aynen Go'daki gibi smoke. Onun dışında hani bir şey değişmemiş oyun hakkında. Sadece bir haritada atmayaydın iyiydi flash. Haritada işte değişiklikler yapılmış. Hani Go ile kıyaslamam gerekirse şuradaki kutular ve araba kalkmış. Şuradaki varil yok. Ondan sonra şuradaki varil yok. Sonra şurada araba yok. Burada kutu aynı. Kapılar da değişik. Bak burada kapı eksik. Ondan sonra mavi kutu yok. Sonra bu kutular fazladan Go'ya göre kıyaslıyorum şu an tabi. Evet, gelelim can alıcı yere, pit. Pit diye adlandırdığımız yer. Bunda bu kutular eskiden vardı ama Go'da bildiğiniz üzere yok. Çünkü hani bir şey yaramıyor. Bu kutuların bir özelliği yok. Aa yok lan. Bir dakika. Bir side'e geçsene. Gadı kapat, side'e geç.
Şu an oyunu inceliyorum ya. Abi cidden hani oyun motoru falan efsane olmuş. Şu an ben bunun indirme linkini aşağıya koyacağım. Oradan indirebilirsiniz. 285 MB bir şey. Acaba bir site'e geçip beklesene beni. Yok abi, buradan yemiyor orayı. Normal işte pit böyle, long'daki yer böyle, hani şu kutu efsane, şuradaki branda gibi şey yok. Ondan sonra şuradaki kutular fazladan. Şurada bir direğimiz eksik. Yani şurada şöyle long'u keserken ki direk. Sonra kadın hala açık kardeş. Ondan sonra buradaki kutu gereksiz çünkü hani tam buraya yapışamıyoruz. Bir şey geçsene abi. Long tarafına. Double door'dan çıkışa doğru geç bir. Beni görüyor musun acaba? Görüyor musun beni? Görülüyormuş. Büyük ihtimal yok. Tamam. Bir dakika bakmak istiyorum. Yok abi, görülmez. Freeze time 0 yapsana ya. Şimdi long'a geçsene bir şey, double door kısmına. Şunu da deneyeceğim. Hani Go'daki kısım var ya. Şu an çok merak ettiğim şey o. Long'dan beni beklesene. Şuraya geç abi, beni bekle. Şş, geldin mi? Oğlum konuşsana, niye konuşmuyorsun?
Long'tayım ben, long'ta.
Gel gel, hayır buraya buraya. Double door keseceğim. Şimdi şu can alıcı şeyi merak ettim. Şu soru aklıma takıldı. Geçtin mi oraya? Tolga. Tolga.
Evet. Double door'un tam şeyini.
Salak. Ben sana nerede bekliyorum, sen nerede bekliyorsun ya?
<laughs> Nerede bekleyeceğim ki?
Oğlum. Ya tamam, sen al bir tane flash al. Flash al bir tane yanına.
Tamamdır.
Benim geldiğim noktadan gelsen. Geç double door'a.
Geçiyorum.
Koş. No clip mi açıyorsun? Ne bok diyorsan ya. Koş. Koş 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 koş. Bunny yok. Ne oğlum bu? Nasıl zıplıyor anasını satayım? Geç içeriye. O şey var ya. Kapıların oraya geç. Oradan yukarıdan flash at bakayım. Yiyor mu? Yemez ya. Çünkü şurada. Yiyormuş lan. Smoke at bakayım. Var mı smoke? Yok. Tamam sen geç oraya. Benim o beklediğim yere geç. Flash attım. Yedi mi?
Evet. 7.
Acaba smoke geçecek mi?
Smoke bakayım. Ulan ne sekti be.
Smoke üstüne gel.
Ne sek... Ha bak. Buradan piti çok rahat kapatıyorsun ha. Ama long'da biraz sıkıntı işte. Nereye attım o bırak? <laughs> Long sıkıntı.
Dur ben gidip bomba alayım.
Ondan sonra site'lara bakalım abi. Bomba kuruşu falan bir göstereyim şöyle. Kutu normal yine aynı yerinde. Sadece şekli falan değişmiş. Şunun da şekli falan değişmiş. Acaba bunların üstüne kuramıyor değil mi? Şunun üstüne kuruluyor. Dur, buradan piti çok kolay görünüyor mu? Bomba yine aynı bomba. Ninja yap bakayım. Yiyor mu? Bir de kafa atmışım ha. <laughs> Evet şimdi gel bir de B mid'i gösterip videoyu bitirelim. Mid ve B'yi gösterelim. Burası yine aynı normal şeyi. Eski versiyonlarındaki gibi. Go'da sadece şu kısım ve birazdan şurası var. Burası böyle değil. Buranın üstünde şu, yani burası var. Short'u göstermedim değil mi lan? Aynen. Gel abi short'u gösterelim. Short biraz daha daralmış mı? Gel lan bir.
Aynen. Biraz daha dar.
Short daralmış değil mi? Bak şu kısım. Bak şu duvar biraz daha şöyle olması lazım. Şu kadarlık bir mesafe var. Ondan sonra bu kutu bu kadar büyük olmaması lazım. Şu kadar büyük falan olması lazım en fazla. Ondan sonra şu üstteki kutu biraz gereksiz. Baya baya gereksiz ve şu kutu da şuraya kadar olması lazım. Öldüm kardeş. Şurada şeyler eksik. Ondan sonra şurada eksik. Ninja eksik abi. Ninja'mız yok. Goose yine aynı yerinde. Şunlar eklenmiş. Bunun dışında bir şey değişmemiş abi. Ondan sonra CT zaten gördük. CT böyle. Şuradaki şeyler yok falan. Yazılar. Flash atmaya neydi? Böyle tutuyorum. Ondan sonra işte bak şurada araba yok abi. Tüneli gösterelim. Tünelde gel.
Bak gel gel. Gel bir.
Hı.
Bak. Sen buradan ateş et, tamam mı? Bak. Şuradan ateş et. Ben de arkasına geçeyim. Orası mermi geçiriyor. Tamam mı? Geçiyorum bak bir dakika. Sık bir.
Ne?
Bir iki mermi geldi.
Sen yap bakayım. Ping düzeldi.
Böyle oradan mermi geçiyordu bir altından. Hatırlıyorum.
Sen de geç oraya. Bir de biz deneyelim. Direkt Nozipaş geç ya.
Aa bir dakika. Lan nereye gittik? Anasını satayım. Çok uçuyorsun kardeş. Dur lan, daha geçmedim yerime. Sık bakayım. Geçiyor mu? Mermi gelmiyor kardeş. Go'nun şeyi olduğu için gelmiyor.
Normalde
Biliyorum biliyorum, bugün 1.6 falan oynarken gördüm. Sonra şurası çok fena değişmiş abi. Tamam. Bu kutu çok saçma. Hani tünel nasıl kesecek abi millet? Geç bakayım bir tünele. Tünelden rushla bir. Şu an oyunu şeyini Go ile kıyaslıyorum. Şimdi sende ne var? Sniper var mı? Sniper var mı sende?
M4 var, M4.
Şimdi diyelim ki eleman buradan çıktı abi. Nasıl vuracak? Hani çok açık hedefsin ve hani adam direkt infosunu veriyor senin. Buradan kaçmanı da engelliyor falan. Bayağı sıkıntı. Ondan sonra site aynı site, kutuların yeri. Şu kutu yok. Şu daha deminki kutu yok. Nereye kaldı lan göstermediğimiz? Dark Side.
Tüneller.
Dark Side.
Tüneller kaldı.
Tüneli gösterdik ama alt tüneli göstermedim. Burası yine normal. Mid. Bir şey değişmemiş. Bu kutunun üstünden çıkamıyorsun. Şu an yine bir ping girdi abi. Şu kutular gereksiz. Of of, ölüyorum. <laughs> Şu an uçuyorum ha. Dur, elime uçak almaya çalışıyorum. Ha.
Bak M4'e USB al. Bak atayım mı?
Bir dakika bir dakika.
Dur bir vurma.
Ne istiyorsun sen? M4'ü atmıyor mu?
Bak M4 ile USB'yi al. Dur M4'ü al. Susturucuya sağ yap. Ondan sonra silahı hızlıca değiştir. Şey oluyor.
Biliyorum biliyorum. Çıkartıyor.
1.6'da var.
Biliyorum. Onu söyledim zaten.
1.6'dan gel.
Biliyorum ama onu söyledim. Şu kutu çok fazla gereksiz. Şuraya kadar falan olması lazım. Tünel bu kadar abi. Oğlum M4'ü hiç mi kullanamam? Neyse. Evet arkadaşlar, videonun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, yorum atmayı unutmayın. Hani daha fazla bunun tarzı ama hani böyle şey değil, inceleme tarzı değil de 1v1 istiyorsanız yorum olarak yazarsanız sevinirim. Tolga bir şey diyeceğim mi?
Kanala abone olmanı
Aynen. Destek olmak için kanala abone olabilirsiniz. Hoşçakalın arkadaşlar.